Babili T V.
Hayır Niloya, bu değil. Hayır Niloya, bu da değil. Evet Niloya, işte bu.
Oval.
Hayır Niloya, bu değil. Hayır Niloya, bu da değil. Evet Niloya, işte bu.
Yıldız.
Hayır Niloya, bu değil. Hayır Niloya, bu da değil. Evet Niloya, işte bu.
Kare.
Hayır Niloya, bu değil. Hayır Niloya, bu da değil. Evet Niloya, işte bu.
Yuvarlak.
Hayır Niloya, bu da değil. Evet Niloya, işte bu.
Dikdörtgen.
Evet Niloya, işte bu.
Üçgen. Kırmızı. Mavi. Sarı. Pembe. Yeşil. Turuncu.
Babili T V.